Şafii ilmi halinde e, temizleme vasıflarına geçiyoruz. Temizleme vasıfları dörttür. Bir. Su, iki. Toprak, üç. Taş, dört. Dabagattır. Yaratılış itibariyle vasfı ne olursa olsun gökten inen veya gö- yeryüzünden akan veya yerin altından çıkan su hem temiz hem temizleyicidir. Mezhebi Hanefi'de temizlik yolları on bire kadar çıkıyor. Su, kaynak, ateşe su, suyu ve kaynatmak. Yani bir şey temizlerken ya suyla ya da kayna, kaynatarak, ateşe sokmak, ateşin de temizleyici özelliği vardır mezhebi Hanefi'de. Silkmek, silmek, bir şeyi silmek, kazımak veya ovalamak, bir şeyi kazıyarak veya ovalayarak, kurumak, bir şeyi kuruduğu zaman necaset mesela, onu şöyle sürttüğü zaman kuruduğu, o temiz sayılır. Veya elbisene yapışmış necaset sen yürürken o kuruduğu için dökülecek. O da temiz sayılır. Yedi, suyun akması. Evet, suyun akması. Sekiz, bir halden başka bir hale dönmesi. Dokuz, bazı tasarruflarda bulunmak. On, boğazlama ve dabagat. On bir, istincadır. Abdest konusuna geliyoruz. Abdestin şart, farz, sünnet ve mekruhları vardır. Abdestin şart, farz, sünnet ve mekruhları vardır. Nedir bu kavramlar? Şimdi sırayla işliyoruz. Abdestin şartları. Abdestin şartları Muğnil Muhtaç'ta zikredildiği gibi, bu bir kitaptır, on dörttür. bir. Müslüman olmak. iki. İyi ve kötüyü birbirinden ayıracak kadar mümeyyiz, yani akla sahip olmak. üç. Mutlak suyla abdest almak. Yani hükmü hem temiz hem temizleyici olan suyla abdest almak. dört. Mutlak suyla abdest aldığını bilmek. beş. Suyun vücudunun üzerinden akmasına mani olacak herhangi bir şey bulunmamak. Yani mesela sen suyu döküyorsun ama vücudunda elbisen var veyahut da bir şey var, seni tutuyor o suyu. O zaman olmaz. Suyun akıp gitmesi lazım. altı. Suyun uzun üzerinden akması. yedi. Hayız ve nifas gibi abdeste münafi bir durumun bulunmaması. Yani bu abdestin şartları. Yani abdestin sıhhatli olmasının şartları diyelim buna. dokuz. Nasıl abdest alacağını bilmek. on. Önce uzuv üzerinde bulunan necaseti gidermek. on bir. Yıkanması gereken uzuv ile beraber ona bitişik uzvun bir kısmını da yıkamak. on iki. Abdestsiz olduğunu bilmek. Binaenaleyh abdestli olup olmadığından şüphe olan kimse Şüphe eden bir kimse abdest alıp da sonra kesin olarak abdestsiz olduğu belli olursa abdesti sahih değildir. on üç. Yıkanan uzuv ile beraber uzuv olmasında şüphe olanı da yıkamak. Mesela birisinin yan yana iki eli veya iki yüzü veya iki ayağı bulunsa, hangisi esas el veya esas yüz veya esas ayak olduğu kesin olarak bilinmezse her ikisi de ikisini de yıkaması gerekir. on dört. Sahibül özür olan kimse için namaz vaktinin girme şartı vardır abdest şartlarının içinde. Yani özür sahipleri ne demek? İdrarını tutamıyor. Bu ezanı okunu, okunduktan sonra abdest alması daha evladır. Çünkü özür sahibidir. Şayet ezandan önce abdest alırsa ezan okunduğunda başka bir vakit girmiş hükmünde olduğu için e, o zaman onun abdesti sahih olmuyor. Çünkü özrü var, akıntısı var. Akıntısı olmasa özür sahibi olduğu halde abdest aldı. Fakat akıntısı yok. Baktı ezan okundu, akıntı yok, sıhhati yerinde, abdest yerinde duruyor, kılabilir.